Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber Roblox'ta Car Factory diye bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu dün oynamaya başladım ve bu hale geldim. Bu oyun benim için eğlenceli bir oyun. Evet. Arabaları satıyoruz, arabalar yapıyoruz. Yani benim için eğlenceli bir oyun. Evet. Siz de oynamak istiyorsanız yorumda yazıyor. Evet. Burada yeni bir karakterim var. Nasıl olmuş? Yani evet, bugün arkadaşlar Engin'in kanalı var. Adı Engin Atas. Ona abone olmayı unutmayın. Yarışa şu an katılmayacağım. Evet. Bu oyunda kendi arabanız da var. Yani kendi arabanız da var. Yani böyle kendi arabanı sürüyor. Benim iki tane var ama üç tane olacak. Şuradan şu arabayı istiyorum ama daha gelmedi. Göstereyim sana size bir tanesi. Bir tanesi bu. Gösteriyorum. Evet. Bir tanesi böyle. Bu ilk bir tanesi de bu. Bu aslında turuncuydu. Nasıl bu hale getirdim derseniz. Şu binadan hemen gidiyorum. Bu binadan araba dükkanı. Arabanın özel işte böyle rengini, tekerleklerini falan yapıyorsun. Ben bu renge getirdim. Benim için güzel bir renk. Buradan da araba satın alabiliyorsunuz. Ben buradan arabaları çok pahalı buluyorum. Bu yüzden buradan almıyorum. Ama bazen burada indirim oluyor ama çok yine de çok Robux istiyor bu oyun. Bakın paraya bakın, paraya bakın. Small'a bakıyoruz. 240 bin, 290 bin. Bro, bunlar bile daha ucuz yani şey. Baksana 100 milyon yani bayağı elektrikli arabalara bak. Tesla. 650 milyon mu? Lüks. Bugatti Chiron, Ferrari. Bugatti Bolide. Şaka şaka, bilmiyorum aslında. Ama Bugatti olduğunu biliyorum. Evet, gidiyoruz evimize. Evimiz nerede? Koş, jet gibi araba.
El o el. Arabamı burada bırakacağım. Yok ya, içeri sokacağım. Şuraya. Heh. Şöyle tamam. Burada arabam kalsın. Arabaları satalım. Bazen bu oyunu dolandırılabiliyorsun. Yani dikkat edin. Bakın şu mesela bunu yaptım. Mesela başka bir arabada göstereyim. Bak bu kırmızı. Bak denelim. Bak bazen dolandırabiliyor. En yeşile basalım. Ben hep en yeşile basıyorum. Bazen tabii o kadar olmuyor. Bu yüzden alıyorum. Bazen rastgele yapıyorum. Buna gireceğim. Evet. Tamam. Bayağı bir paramız var. Ben küçük arabayı yapacağım. Çünkü o diğer araba çok hızlı gidiyordu. Kontrol yoktu yani, iyi kullanamıyorduk. O düz yollar için. Bu böyle yavaş normal araba. O yüzden bunu kullanıyorum. Evet. Hoppa. Burada oha, anında öldüm. Yuh. Anında öldüm. Ah. Bana bir çalışan olması lazım. Böyle hep her şeyi ben yapıyorum. Tamam, bunlar çalışan da yani. Bak bu. Rose. Bu ne ya? Roscot. Boş boş şey. Hop. De koy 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 koy. Orada malzeme bitmiş. Oy. Bu kötü oldu. Evet arkadaşlar. Hepsini götürüyorum. Koş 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 koş. Şimdi koş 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 koş. Bunu alacağız. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yuh, ne yapıyorsun oğlum? Evimin içine girdim, batırdın. Şimdi seni öldüreceğim. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Oğlum. Burası araba inşa edeceğiz. Burada gezmek için gelmiyoruz buraya. Oğlum nasıl içinden geçiyor? Ben de içinden geçtim ha. Böyle, bu böyle olur. Tamam, biriktirdiğimiz parayla bunu yapacağız.
Dıt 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 dıt. Of ya, her şeyi ben yapıyorum. Biraz da başka insanlar yapsın. Hep. Artık canım istemiyorum. Artık. Dıdıt. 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 Bum. Ciddi misin? Ciddi misin? Ciddi misin? Ciddi misin? Ciddi. Don. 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 Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Lan bunun koşusuna bakın. Do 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 do. Hey hey, böyle olmuyor. Bir şey taşıyalım da öyle olsun. Do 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 do. Nasıl koşuyor? Do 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 do. Arabam nerede lan? Arabamı çaldılar. Ne yapacağım lan ben? Ha, tamam. Hepsi kırmızıydı. Bunu alalım. Artık çok kazıklayıcılar var ya. Hepsi kazıklayacak ya beni. Ben kazıklanmam. Sonra kazıklanıyormuşum. Ben kazıklanmam ulan. Bak demiyorum. Ben kazıklanmıyorum işte. Bu kadar şanslıyım. Bak o kadar şanslıyım ki bakın. En kırmızı da alacağım. Şu... Ne? Dolandırıldı. Lan kim lan oydu? Kim lan o? Ben onu öldüreceğim. Şimdi geberteceğim lan parasını. Nerede lan? Gel lan buraya. Kimdi lan o? Oyunda birisi mi? Duru du duru du. Oha. Yeni bir araba. Adamın yeni arabası gibi olacak. Ben bilemiyor muyum? Neyse. Evet, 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 evet. Dolan. Tövbe estağfurullah. Şimdi ben hangi arabayla gideceğim? Allah'ım, reset yapacağım. You, you, you. Boss fight katıl. 54 bin. Bunda.
Bunu almayacaktım. Bunu almayacaktım. Bunu almayacaktım. Bunu almayacaktım. Ya tövbe estağfurullah. Ben bununla oynayamıyorum. Tamam. Yaparsın Yusuf. Bakın, görmüyor musunuz? Acayip hızlı. Kontrol yok. Kontrol. Heh. Sonra şöyle. Bakın, o kadar hızlı ki. Oh. Ana! Oha. Oha. Hızlı. Dur. Şimdi sıradaki şey. Hızlı. Tamam. Uy, ay. Tamam. Burası çok tehlikeli. Aa. Öncelikle bu arabayla. Hadi şunu da alalım. Bitti, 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 bitti. Tamam. Şimdi 300 olması lazım. Hadi bakalım. Ah, bu kadar parayı yatırmak artık bitti, bitti. Gücüm bitti. Şimdi buraya da biraz kayalım. Son arabamız burada. Dıt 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 dıt. İşte bu kadar. Biraz daha para kazan lazım. Ana, bize metal lazım. Metal, metal, metal. Metal. Metal, hızlı metal. <coughs> Metal, metal, metal. Şu an yapamıyorlar çünkü metal yok. Tamam. Metal de burada. Hadi yaparız. Çok iş var ya. Böyle bir çalışan olsun da böyle demirleri falan o yapsın. 4 tane olsun, birisi cam, 2 tane cam, 2 tane metal olsaydı çok iyi olurdu. Acaba var mı? İnşallah vardır. Biraz da buraya koyalım. Ya burayı çok önemsemiyorum çünkü buradaki arabalar çok para vermiyor. Anladınız mı? Da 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 da.
Dun. Dun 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 dun. Burayı fullledik. Burayı da yapıyoruz. Burayı yaptık. Ve iki tane cam. Ve ay, ne yapıyorum, buraya koyacağız. Ve bitti. Tamam. Koş, koş, koş. Oha, bir sürü araba var. Dolandırılmadım. Aha. Aha. Ya öf ya. Hadi birisi daha da.